Bal, doğanın bize sunduğu mucizevi bir besindir. Tatlı lezzeti, yüksek enerji kaynağı olması ve sağlık üzerindeki olumlu etkileri ile asırlardır sofraların vazgeçilmezi olmuştur. Peki, balın şifalı etkileri nelerdir ve neden doğal bir enerji kaynağıdır? İşte bal hakkında bilmeniz gerekenler: balın şifalı faydaları, doğal enerji kaynağı, içeriğindeki doğal şekerler, glikoz ve fruktoz, hızlı bir şekilde enerji sağlar ve yorgunluğu azaltır, bağışıklığı güçlendirir, antibakteriyel özellikleri sayesinde vücut direncini artırır ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlar, sindirim sistemine destek olur. Probiyotik etkisiyle bağırsak florasını düzenler ve sindirimi kolaylaştırır, cilt sağlığını destekler, doğal nemlendirici etkisiyle cildi yeniler ve pürüzsüz bir görünüm kazandırır, boğaz ağrısını hafifletir, soğuk algınlığı dönemlerinde rahatlatıcı etkisiyle boğazı yatıştırır ve öksürüğü azaltır. Bal nasıl tüketilmeli? Sabahları enerji için, kahvaltıda bir dilim tam buğday ekmeğine sürerek veya yoğurtla karıştırarak tüketebilirsiniz, bitki çaylarına ekleyin. Çayınıza ekleyerek hem tatlandırıcı olarak kullanabilir hem de bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz, tatlı tariflerinde kullanabilirsiniz. Doğal bir tatlandırıcı olarak kullanmak hem sağlıklı hem de lezzetli bir alternatif sağlar. Dikkat edilmesi gerekenler: bebeklerde tüketim, 1 yaşın altındaki bebeklere verilmesi önerilmez, çünkü bal, botulizm riskine neden olabilir. Fazla tüketim, yüksek kalori içeriği nedeniyle ölçülü tüketilmelidir. Fazlası kilo alımına neden olabilir. Gerçek bal seçimi, sentetik bal yerine doğal ve güvenilir kaynaklardan temin edilen bal tercih edilmelidir. Sonuç, bal, sadece tatlı bir besin değil, aynı zamanda güçlü bir enerji kaynağı ve şifa deposudur. Günde bir kaşık bal tüketerek hem enerji ihtiyacınızı karşılayabilir hem de sağlığınıza katkıda bulunabilirsiniz. Ancak doğal ve katkısız bal tercih etmek, bu mucizevi besinden maksimum fayda sağlamak için önemlidir.